Sevda hoş geldin. <laughs> hoş bulduk. Nasılsın? Ben iyiyim, sen iyi misin? Çok teşekkür ederim, bizler de iyiyiz. Ne veladesin ya? Ben, Hiç Ben çok bekliyordum ama e, ya, işte nihayet kavuştum, geldim, bu stüdyodayım. Ne hoş, ne kadar mutluyum. Sevindin mi sahiden geldiğine? Evet. En çok sevindiğin program hangisi oldu? Mesela bizimkinin dışında var mı başka sevindiğin çıkarken çok sevindiğin program? Ee, açıkçası <laughs> çok fazla sorgulanıyorum ben. Ve ben programlara çıktığım zaman sorgulanmak istemiyorum artık. ...eğlenmek istiyorum ve burası e, çok eğlence dolu. Ekranda izlediğimiz zaman çok keyif alıyorum. O yüzden sevinerek geldim. Ekrandan eğlence dolu. Sen Kırmızı Koltuk diye program vardı biliyor musun? Ya, orada mıyım şu an eyvah? Şimdi yaklaşık <laughs> o kıvamda bir şeyler olacak. Senin en büyük sıkıntın herhalde... E, ...senin en büyük sıkıntın herhalde... ...kendini anlatamaman. E, biz öyle biliyoruz çünkü. Evet. Sevda Demirel her röportajında... ...ben bugüne kadar Sevda Demirel'in hangi röportajını... ...izlediysem, hangi röportajını... E, ...okuduysam... Hep böyle silikonlardan bahsedildi, göğüslerden bahsedildi, memişlerden bahsedildi. Böyle yani hep bunlardan bahsedildi Hayır, ve e, başka hiçbir şey konuşamadın Seyda. E, nedir peki? Ne, bu programda konuşabilir miyiz? Bu programda mi? konuşacağız tabii. Neden illa bunlar ha. geliyor? Yani başka bir olay yok mu? Nedir? Ee... Ila, niye bunlar soruluyor hep? Ya neden bunların sorulduğu ortada geldi şimdi bunu. Artık. Ben <laughs> Ben artık bunu savunmasını yapmıyorum. Çünkü e, insanların bir takım işleri vardı ve bu işleri gerek doğrultusunda hareket etmek zorundalar. Gazetecilerin işi soru sormak. Özellikle bir açığın varsa oysa ki bu bir sağlık problemiydi. Ben bunu aslında açık olarak da görmüyorum ama evet. eğer varsa ufacık bir açığın onun üstüne defalarca, aylarca, yıllarca gidiyorlar. Peki ama kimsenin Öyle, üzerine bu kadar ediyorum. fazla gitmiyorlar herhalde. Senin biraz üzerine fazla gitti bu gazeteciler. Ya yok, alıştım artık. Bu bir yaşam biçimi oldu bende. Artık hiçbir şeyi savunmuyorum. Yani bir gün Aa, üzerine bir gazeteci gelmedi. Sen şaşırıyorsun tabii. Ee, ne oldu artık bugün? Artık... Telefon açıyorsun bugün Niye üzerimize gelmedi. Niye yok falan diyorum. Yok açıkçası eskisi kadar üzülmüyorum o kadar çok. Hatta diyorum ki bunu e, yapıyorlar çünkü demek ki seviyorlar. Hatırlıyorlar. O yüzden yazıp çiziyorlar ama şey bazen çok onur kırıcı şeyler yazıyorlar. O üzülüyor. Ne yazıyor? Mesaneler yazdılar. Ee, zaten mi? bir tane gazeteyle mahkemelik durumdayım şu an ve e, o davayı kazandığım zaman sanıyorum diğer gazeteleri de bu örnek olacak. Bundan sonra daha terbiyeli davranacaklar, daha dikkatli davranacaklar. Razgat davası mı açtı? Evet. Ne kadar Razgat davası? 10 milyarlık. 10 milyarlık. Ha. <laughs> <laughs> Güzel de ya, e Bizim hiç tazminat davası açabileceğimiz bir yerimiz yok ki biz de açalım bir dava. Tazminat davası. Bir sürü davalarım var, susma, sus, konuyu hiç girmeyelim, susma, girme diyorsun, susma. Olur, susma. Olur, <laughs> susma. O konuya hiç girmeyelim çünkü e, bayağı artık başım ağrımaya başladı. Hiç sevmiyorum mahkeme hayatını koridorları o kameraları o an sıkıntı basıyor bana. Daha barışçıl olmaktan yanayım ama herkes bir anda bana dava açıyor. Bir bakıyorum suçlular ve bana dava açıyorlar. Yani sen sütten çıkmış ak kaşık pozisyonu ne evet. oluyor şaşırıyorsun. Özellikle doktorumla ilgili ben hiçbir şekilde dava açmayı düşünmüyorum. Ne oldu bile... doktorunla ilgili? Ne oldu? Yani bir şu yara izini bir görebilir miyiz? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Tabii <gülüyor> ki. <gülüyor> ben merak et bana bana bir şey olmaz. Ben merak etmiyorum. Ya sadece için değil. Sevgili seyirciler tabii. için. Tabii. Seyirciler için de değil. Ben sana de rahat edersin diye şey diyor e, yapıyorum yani. <laughs> artık göstereyim de yeter artık değil mi kapatayım? <laughs> yok yok aman değil. Ya vallahi artık sanıyorum <laughs> Allah izleyiciler de yok. izleyiciler <laughs> daha gençim ben daha yaşamak istiyorum. <laughs> <laughs> ya da izi Hadi. göreceğiz diye koca programda gün Yok Üstünlük yara izi ben. falan kalmadı Allah'a çok şükür estetikçiler sağ olsun her şey her şey yolunda fakat e... yara izi kalmamış ama sanki bir <laughs> iç yara Böyle bir... izi kalmış ha, gibi ne güzel söyledin ya ne güzel söyledin bana <laughs> ama sen daha programın başında öptürmüyorsun. <gülüyor> Kendine... <gülüyor> Hayır öpmeyeceğiz ya da izi, izini görmeyeceğiz. Niye program yapacağız bu saat? <laughs> bak saat kaç olmuş Sevda? Bire olmaz. var. Peki sen... Annem ben eve döndüğümde soruyor. Bugün kimi öptün diye. <laughs> e ben bunları söyleme olmaz ki ama ya. Peki işte bak annen gördü şimdi ne güzel oldu değil mi? Evet annem çok da merak ediyor seni. Tanışmak <laughs> istiyor. Şimdi sevgili Sevda foto model misin? manken ee, miyim? Manken misin? Dansçı mısın? Silim. Artist misin? Artist <laughs> şimdi... misin sen? şimdi <laughs> <laughs> artist. Şimdi ben aslında her şeyi çok sıkça yaptığım için daha doğrusu e, ilk başladığım zaman Asım Can Gündüz'le. Evet. Herkes hatırlıyordur inşallah. Asım Can Gündüz'le başladınız zaman, siz beraber. Evet. Solu sen <laughs> yolunu tuttun Asım Can Gündüz kaldı geride. Onu duyamıyoruz mesela şimdi. Asım <laughs> Can Gündüz Asım Can Gündüz <gülüyor> şey <gülüyor> oldu, Fitil olmuştu büyük bir ihtimal çıkartma. Hayır. E, çok kötüsün ya. Öyle konuşma. Yok, kötü değilim. Ben Asım'ı da çok severim. Tanımıyorum gerçi. Ama <laughs> Asım'ı da çok seviyorum, seni de çok seviyorum. Herkesi çok Benim dünya görüşüm bu yani gerçekten. Aslında bu yani arada biz... çok özür dileyerek hemen bir şey söylemek istiyorum. Rica biz ilk programımızda ona hemen söyleyeyim. Benim üzerimden vebal kalksın. Masamızın altında e, bir Alparslan Türkeş posteri kalmıştı. Bu çok yanlış anlaşılmış. Sonradan çok değişik şaibeler oldu. Çok değişik dedikodular çıktı ortaya. Çok yanlış anlaşılmış. Biz anlaşılmış. Biz hem Alparslan Türkeş'ten hem bütün arkadaşlardan çok çok özür diliyoruz. Sonuçta bu bunu kapatmak lazım bir yerde. Doğru söyledim. Yanlış anlaşılıyor. Evet dinliyorum. Asım Can Gündüz konusunda kalmıştık. Ciddi mi konuşalım, gırgır gır mı yapalım? Ciddi konuş, gırgırı yap. Nasıl istiyorsan. Güzel giyinmişsin. İstersen hiç konuşma. Seni izleyelim. <laughs> Ben de şurada kalmış bura. <laughs> evet, ne, ne diyorduk? Foto model misin, ha, dansıyorsun? Evet. Ben ilk başlarken e, Asım Can Günüz ile başladım. E, onunla birlikte dans ediyordum. Evet. E, ondan sonra işte birlikte zaman zaman konserler yaptığımızda vokalistlik yapıyordum ona. Bir de Şarkı klip seviyordum. var, değil mi? Aa çok eski bir klip yok. Ama o, <laughs> o klibi biz biraz izleyelim. İstemiyorum. Evet, izleyelim, izleyelim. Gördüğüm zaman Seni kafaya taktım Merhaba dediğim zaman Bana pis pis baktın Gözlerin aklımı çeldi Vücutun çok güzeldi Kaprisler peş peşe geldi Küplerin çok özeldi. Kendini çok uçuk zannediyorsun. Ama beni hiç tanımıyorsun. İşin gücün palavra atmadın. Adimişim, kompleksini yiyeyim. Sevda, neden böyle bir klip çektiniz? Niye çekmeyelim? <laughs> Yani çok güzel olmuş. Yani ben o... olsa neden bir tane daha aynısından çekmediniz diye soruyorum. Çektik, yani Vallahi çektik. çok güzel olmuş Aslında ya. üç tane daha var. Üç tane daha var. Ya. <laughs> Bize çünkü çok istek geliyor. Mesela Ümraniye'den Aysel arıyor. Efendim başka <laughs> yerden arayanlar var. Değil Geçenlerde mi? mesela <laughs> 500 evlerden Neriman Hanım aradı. İlla dedi bizim için bir klip çeker mi? Aynısından istiyoruz dedi. Tamam. Aynısının e, son model <laughs> versiyonu çekildi. Bu çok eski On bir beş klip. 5 sene önce çekilen bir klip herhalde. <laughs> değil evet, mi? evet, evet. evet. Efendim önce ekran başındakilere Son olarak sizlere konukları hoş geldiniz.